Parabolün en küçük değeri k değeridir arkadaşlar. K'yı soruyor. A'yı B'yi bulalım. A'mız 1, B'miz eksi 2, C'miz eksi 7. Bakın şurası A'ydı. Şurası B'ydi. Şurası neydi? C'ydi. R'yi bulalım. Eksi B bölü 2A. B'miz eksi 2, A'mız 2 çarpı 1'den ne gelir sonuç? 1 gelir. K'yı nasıl buluyorduk? F, R. Yani bulduğumuz R değerini fonksiyona yazıyorduk. Parabole. X'lerin yerine 1 yazacağım. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 eksi 7'den 1 eksi 2 eksi 7 ne bulunur arkadaşlar? Eksi 8 bulunur. Parabolün simetri ekseni arkadaşlar x eşittir r. R'yi bulmamız lazım aslında. Bulalım. A'mız 1, B'miz 3, C'miz eksi 4. R eşittir eksi B bölü 2A'dan B'miz 3, A'mız 2 çarpı 1'den ne geldi? Eksi 3 bölü 2 geldi. Simetri ekseni arkadaşlar x eşittir r doğrusuydu. R'yi ne bulduk? Eksi 3 bölü 2 bulduk. Bu doğru simetri eksenidir. D şıkkı. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ise x'in katsayısı ne oluyordu arkadaşlar? 0 oluyordu. Buradan m'miz ne gelir? 6 gelir. Parabolle doğrunun kesim noktaları nasıl bulunuyor arkadaşlar? Şu şekilde de gösterelim şöyle. Bakın parabolle doğru kesişmiş. Bizden şu noktaları bulmamız isteniyor. Ne yapıyoruz? Y'leri birbirine eşitliyoruz. Yani x kare eşittir x artı 6. Bu tarafa atarsak x kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Çarpanları ayırıyoruz. X, x bu eksi 3 ile artı 2. Çarpanlara ayrılmış hali x eksi 3 x artı 2 eşittir 0. Buradan gelen kök nedir arkadaşlar? X1 3, öbürü de eksi 2. Şimdi x1 için y'yi bulacağız. Y'yi nereden bulalım? X kareden bulabiliriz. O zaman x'in yerine 3 yazarsak ne çıkıyor? 3'ün karesinden 9. Noktamızın birisi arkadaşlar neymiş? X 3 iken y 9 geldi. Diğerini de bulalım.
Eksi 2 için y eşittir x kare. Bakın eksi 2'nin karesi nedir? 4'tür. O zaman eksi 2 için ne geldi? 4 geldi. Hangisi var şıklarda arkadaşlar? Eksi 2 için 4, D şıkkı var. Parabol x eksenini farklı iki noktada kesiyormuş. Bakın şu şekil arkadaşlar. Burası y ekseni, burası x ekseni ise bu x, bu y. Şu şekilde bakın iki noktada kesiyor. Bu ne demekti? Delta büyük 0 demekti. Deltasını bulacağız. Bulalım. A'mız 1. B'miz de 1. C'miz A olmuş. Deltamız B kare eksi 4AC. Bu büyük 0 olacak. B'miz 1. 1'in karesi eksi 4 çarpı A'mız da 1. C'miz A oldu. Büyük 0. 1 eksi 4 A büyük 0. 4A'yı öbür tarafa atarsam 1 büyük 4A. Her iki tarafı 4'e bölersem A 1 bölü 4'ten küçük bir şey. Bakın C şıkkı olduğu gözüküyor. Parabol x eksenini teğetmiş. Şekil olarak gösterelim. Burası x, burası y. Şu şekil bir şey arkadaşlar bakın. Şurası teğet. Buraya teğet diyoruz. Teğet olunca ne oluyor? Delta eşit 0 oluyor. Delta'yı bulup 0 yapacağız. A'yı B'yi bulalım. A'mız 1. B'miz eksi 2. C'miz M. Deltamız eşittir B kare eksi 4AC eşittir 0 olacak. B'miz eksi 2 idi. Eksi 2'nin karesi 4 çarpı A'mız 1, C'miz M. 4 eksi 4M eşittir 0. 4M'yi karşıya atıyorum. 4 eşittir 4M. 4'e de böldüğüm zaman M'miz ne geliyor arkadaşlar? 1 geliyor. Parabolün tepe noktası arkadaşlar. Tepe noktası RK ise şu birinci bileşene R'ye apsis diyoruz. İkincisine ne diyoruz? K'ya ordinat diyoruz. Yani bizden soruda K'yı soruyor.
F eksi 1 7 vermiş. O zaman x gördüğümüz yerlere eksi 1 yazıp 7'ye eşitleyelim. Eksi eksi 1'in karesi artı a çarpı eksi 1 artı 4 eşittir 7'ymiş. Eksi 1'in karesi 1'dir. Eksiyle çarptım. Eksi 1 eksi a artı 4 eşittir 7. Burası eksi a artı 3 eşittir 7 oldu. Eksi a 3'ü karşıya attım 4. Buradan da a ne gelir arkadaşlar? Eksi 4 gelir. Yani bakın a eksi 4'müş. Şimdi a, b, c'yi yazalım. A'mız eksi 1. B'miz eksi 4. C'miz 4. R'miz eksi b bölü 2a. B'm eksi 4'tü. A'm da 2 çarpı eksi 1. 3 tane eksi eksi yapar. 4'ü 2'ye böldüm. 2 eksi 2. Şimdi K'yı bulalım. K neydi? F, R idi. Yani eksi 2'yi fonksiyona yazacağız. Yazalım. Eksi eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı eksi 2 artı 4. Buradan eksi 2'nin karesi 4'tür. Eksi ile çarptım. Eksi 4 artı 8 artı 4. Ne çıktı arkadaşlar? 12, 4, eksi 4 ile artı 4 gitti. Cevap 8 bulundu. İki parabolün teğet olması arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şurada teğetler birbirlerine. Teğet. Teğet olunca ne oluyorlardı? Delta eşittir 0 oluyordu. Parabolleri eşitleyelim. 2x kare eşittir x kare eksi x eksi a. Hepsini bu tarafa atıyorum. X kare artı x artı a eşittir 0. Bunun deltasını 0 yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Önce A, B, C'yi buluyorduk. A'mız 1. B'miz de 1. C'miz A. Deltamız B kare eksi 4AC eşittir 0 olacak. B'm 1'di. 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı C'm A eşittir 0. 1 eksi 4A eşittir 0. 4A'yı öbür tarafa atıyorum. Her iki tarafı 4'e bölersem A 1 bölü 4 bulunuyor arkadaşlar.